Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün 21 Haziran bir tutulma günündeyiz. İstanbul'a göre sabah saat 09.41'de Yengeç Burcu'nun 0 derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor olacak. Tutulmalar her zaman bahsettiğimiz gibi etkileri uzun süren ve bizi biraz daha yeni ay ve dolunaylara istinaden daha hızlı etkileyip olayları biraz daha sert bir şekilde hissettiren etkilerdir. Bir sonraki tutulmaya kadar da, güneş tutulmasına kadar da etkilerini hissettiğimiz olgulardır. Bu Yengeç Burcu'nun 0 derecesinde gerçekleşecek bir tutulma ve ay düğümlerine de aslında farklı burçlarda olsalar da yakın bir tutulma. Bir sonraki dediğim gibi güneş tutulmasına kadar önümüzdeki 6 aylık süreçte de hissedecek olduğumuz bir enerji barındırıyor. Tutulmanın olduğu dekan Yengeç'in 0 derecesi ilk dekanı oluyor ve bu bizim aslında Yengeç Burcu'nun ilk dekanı ruh hallerini temsil eden bir dekandır. Yani bu süreçte bu güneş tutulması etkisiyle, ki her ne kadar güneş tutulmaları kolektifi etkileyen enerjiler olsa da duygusal anlamda, ki Yengeç Burcu da zaten bunu veriyor bize, inişler çıkışlar yaşama potansiyelimizin yüksek olduğu bir enerji çağrıştırdığını gösteriyor bize. Ve anın haritasına baktığım zaman da tutulmanın 11. evde gerçekleştiğini görüyorum. Şimdi Yengeç Burcu'nu öncelikle inceleyecek olursak ait olduğum yeri, aileyi, ebeveynleri, yuvamızı, yurdumuzu ve duygusal anlamda bağ kurduğum, ait hissettiğim konuları temsil eder. Hani bu ilişki kurduğum insanlar için de geçerli. Hani kan bağı dediğimiz enerjiyi de temsil eder. Ve aynı zamanda bu noktada bu değer verdiğim ya da kıymet verdiğim insanları korumak, kollamak, şartlarımı korumak ve kollamak, güvence içerisine almak ihtiyacı hissettiğim bir etki barındırır. Ve bunu görüyorum ki ben dediğim gibi tutulma 11. evde olduğu için çok görünür kılınacak, toplum içerisinde bu konuların gündemde yaşanacak olduğunu gösteren bir etki veriyor bana. Ve tutulma anının yine bir önceki ay tutulması gibi Mars ve Neptün'den uzak da olsa bir kare aldığını görüyoruz. Şimdi burada 8. evden gelen bir kare olduğu için belli korkular, kaygıların gün yüzüne çıkabileceği ve aynı zamanda bunu kaybetmeyle de bağdaştırabileceğimiz, yani kaybetme korkusu, yani bu işte ailemize dair olabilir, değerlerimize dair olabilir, işte hem beşer hem manevi olarak nitelendirebileceğimiz belli başlı kaygı ve tedirginliklerin ortaya çıkabileceğini, buna benzer tetiklenme etkilerinin çıkabileceğini gösterir. Şunu da belirtmek isterim ki aslına bakarsanız Oğlak ve Yengeç aksındaki tutulmalar dönem dönem bize bu etkileri yaşattı. Şimdi burada aslında bu kaygılar tekrar gün yüzüne çıktığında Önüne geçemediğimiz, gerekli tedbir ve önlemlerin alınmadığı, bir şekilde parmak basılması gereken, müdahale edilmesi gereken konuları tekrar gün yüzüne çıkartarak ya da gözden kaçtıysa onların gündeme getirerek bir noktada müdahale edilmesi hususunda tetiklenecek etkiler barındırıyor. Hani Şiron etkisi falan da var çünkü an haritasında. Hani anın haritası incelendiğinde hani kaygı güdebileceğimiz ve zaman zaman bunun bize işte ani kararlar vererek kısa vadeli çözümler üretmek ihtiyacı hissettirebileceği bir etki barındırıyor. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim. Satürn'den de bir 150 derecelik açı var tutulma anına ki bu da açıkçası kendimizi ne yapmalıyız ya da ne yapmamız gerek hususunda yetersiz hissedebileceğimizi, hani sorunun ana kaynağını görmekte de zorlanabileceğimizi de gösteren bir enerji. Ama biraz önce de belirttiğim gibi bu bir güneş tutulmaları başlangıç enerjilerini gösterirler. Hani sanki burada hatalı yaptığımız bir şekilde gözden kaçan her ne varsa bunları düzeltmek hususunda adım atmak, bir şeyleri başlatmak ve sisteme dair bu olguları devamlılık sağlamak hususunda tetikleyecek enerjiler ön planda olacaktır bu tutulmayla birlikte. Günün enerjileri de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.